Metropol Eğitim Kurumları konu anlatımlı ders videolarına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle sayılar konusunun bir alt başlığı olan taban aritmetiğinin 3. ve son bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölümde taban aritmetiğinde toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerinin nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak toplama işlemiyle başlayalım. Taban aritmetiğinde toplama işlemi yapacaksak toplanacak sayıların aynı tabanda olması gerekmektedir. Peki toplama işlemi nasıl yapılır? Sayılar toplandığında elde ettiğimiz sonuç tabandan büyük veyahut da tabana eşit ise sonucu tabana bölmemiz gerekir. Bu bölme işlemi sonucunda bir kalan bir de bölüm elde ederiz. Kalanı direkt sonuç kısmına yazarız. Bölümü ise bir sonraki basamağa elde olarak ekleriz. Şimdi bu tanımı örnekler üzerinde daha detaylı bir şekilde açıklayalım. Birinci örneğimizde 24 sayısı verilmiş 5 tabanında, 33 sayısı verilmiş yine 5 tabanında. Bunların bizden toplanması isteniyor. Elde edeceğimiz sonuç yine 5 tabanında bir sayı olacaktır. Toplama işlemine başlıyorum. 4 artı 3 7. 7 sayının tabanından daha büyük olduğu için, 5'ten daha büyük olduğu için 7'yi 5'e bölüyorum. 7'nin 5'e bölümünden bölüm 1, kalan ise 2'dir. 2'yi sonuç kısmına yazıyorum. Bölümdeki 1'i ise bir üst basamağa elde olarak yazıyorum. 2 artı 3 5, 1 de elde 6. 6 yine 5'ten büyük olduğu için 6'yı da 5'e bölüyorum. Bir defa var. Kalanımız yine 1'dir. Kalandaki 1'i sonuç kısmına yazdım. Bölümdeki 1'i ise bir üst basamağa elde olarak gönderiyorum. Yalnız bir üst basamakta rakam olmadığı için 1'i olduğu gibi yine sonuç kısmına yazıyorum. X'in cevabı 112'ye eşit olacaktır. İkinci sorumuzda ise 7'lik sistemde bize verilen 216 sayısı, 423 sayısı ve 205 sayısının toplamı istenmektedir. Elde edeceğimiz sonuç yine 7'lik sistemde bir sayı olacaktır. 6 artı 3 9, 9 artı 5 14, 14 7'den büyük olduğu için 14'ü 7'ye bölüyorum. 2 defa var, kalan 0, kalanı sonuca yazdım. 2'yi bir üst basamağa elde olarak göndereceğim. 1 artı 2 3, 2 de elde var. Toplam 5 oldu. 5'i direkt yazıyorum. Çünkü 5 7'den daha küçüktür.
2 artı 4 6, 6 artı 2 ise 8'dir. 8 7'den büyük olduğu için 8'i 7'ye bölüyorum. Bir defa var. Kalanımız yine 1'dir. Kalanı sonuç kısmına, bölümdeki 1'i de bir üst basamağa elde olarak gönderdim. Bir üst basamak olmadığı için buradaki 1'i de direkt sonuç kısmına yazdım. Bu da bize A sayısının 1150'ye eşit olduğunu söyleyecektir. Sevgili arkadaşlar, işlemlere çıkarma işlemiyle devam ediyorum. Taban aritmetiğinde çıkarma işlemi yapılacaksa yine toplamadaki gibi aynı tabandaki sayılar arasında çıkarma işlemi yapılır. Taban aritmetiğindeki çıkarma işlemlerinde onluk sayı sistemindeki çıkartma işlemlerinin kuralları geçerlidir. Yalnız burada unutmamamız gereken şey farklı tabanlarda çıkarma işlemi yaptığımızdır. Şimdi biz çıkarma işlemini örnekler üzerinde anlatalım. Birinci örneğimizde 412 sayısından 123 sayısını çıkartmamız isteniyor ve bu çıkartma işleminin beşlik tabanda yapılması gerekiyor. Biz çıkartma işlemini tamamladığımızda elde edeceğimiz sonuç yine beşlik tabanda bir sayıdır. Çıkartma işlemine başlıyorum. 2'den 3 çıkmaz. Bir üst basamaktan tabanın sayı değeri kadar sayıyı alıp 2'ye ekliyorum. 2 artı 5 7. 7'den 3 çıktı 4. 1, bir alt basamağa beşlik gönderdiği için biraz alacak, 0 olacak. 0'dan 2 çıkmayacağı için 4'ten 0'a bir beşlik gidecek. 5 eksi 2 3 olacak. 4 biraz alacak. 3 eksi 1 de 202'yi bize verecektir. Sorumuzun cevabı yani A 234'e eşit olacaktır. Dördüncü örneğimizde ise 7'lik sistemdeki 524 sayısından yine 7'lik sistemdeki 265 sayısının çıkartılması istenmiş. Elde edeceğimiz sonuç yine 7'lik sistemde olacaktır ve çıkartma işlemine başlıyorum. 4'ten 5 çıkmayacağı için bir üst basamaktan bir alt basamağa bir 7'lik geçecek. 7 artı 4 11. 11'den 5 çıktı 6.
2 bir alt basamağa 7'lik gönderdiği için 1 azalacak ve 1 kalacak. 1'den 6 çıkmayacağı için 5'ten bir 7'lik kalacak. 7 olacak. 8 olacak. 8'den 6 çıktığında 2 elde edilecek ve 5 bir alt basamağa 7'lik gönderdiği için 1 azalacak ve 4'ten 2 çıktığında 2 elde edilecektir. Dolayısıyla A'nın değeri 226'ya eşit olacaktır. Sevgili arkadaşlar, taban aritmetiğindeki işlemlere çarpma işlemiyle devam ediyoruz. Yine çarpma işlemi de toplama ve çıkartma işlemlerinde olduğu gibi aynı tabanda olan sayılar arasında yapılır. Çarpma işleminde toplama işleminin özellikleri kullanılır. Çarpımlarının sonucu sayının tabanından büyük veyahut da sayının tabanına eşit ise elde edilen sonuç tabana bölünür. Kalan kısmı direkt sonuca, bölüm kısmı ise bir üst basamağa elde olarak gönderilecektir. Şimdi biz çarpma işlemiyle ilgili örnek sorularımızı çözelim. Birinci örneğimizde 213 sayısı verilmiş. 213 sayısı dörtlük sistemde bir sayı ve bu sayının 32 sayısıyla yine dörtlük sistemdeki 32 sayısıyla çarpımı isteniliyor. Bizim burada çarpma işleminde elde edeceğimiz bütün sonuçlar yine dörtlük sistemde sayılar olması gerekmektedir. 2 çarpı 3 6. 6 4'ten büyük olduğu için 4'e bölünür. Kalan 2 sonuca elde olarak da 1 olacaktır. 2 çarpı 1 2. 1 de elde 3. 3'ü direkt yazıyorum. 3'ü direkt yazıyorum. Çünkü 3 4'ten küçüktür. Ve son olarak 2 kere 2 4 olduğu için 4 sayı tabanına eşittir. 4'ü 4'e bölüyorum. Kalan 0, bölüm ise 1'dir. 1032 sonucunu burada elde ediyorum. Daha sonra ikinci basamağa geçiyorum. Biliyorsunuz çarpma işleminde ikinci basamağa geçtiğimizde, bir üst basamağa geçtiğimizde toplama kısmında sayılar bir basamak kaydırılır. 3 çarpı 3 9. 9'u 4'e bölüyorum. 9'u 4'e bölüyorum. Kalanımız 1'dir. Bunu olduğu gibi yazıyorum. Elde 2 var. 3 çarpı 1 3. 2 de elde 5. 5'i 4'e böldüm. Kalan 1, elde 1 var. 3 kere 2 6. 6'yı 4'e böldüğümde kalan 2, elde yine 1 var. Şimdi toplama işlemini yapıyorum. 2, 3 artı 1 4'tür. 4'ü 4'e böldüm. Kalan 0.
Elde var 1, 0 artı 1 1'dir. 1 de elde olduğu için 2, 1 artı 2 3 ve son olarak 1'i olduğu gibi yazıyorum. X'in değeri 13.202 olacaktır. Taban aritmetiği ile ilgili hem çarpma işleminin hem de bu bölümün son sorusu olan 11 ve 13'ün beşlik sistemdeki çarpımlarıyla dersimize devam edelim. 13 sayısı beşlik sistemde bir sayıdır. 11 sayısı yine beşlik sistemde bir sayıdır. Bu sayıların çarpımında elde edeceğimiz sonuçların tamamı yine beşlik sistemde sayılar olacaktır. Çarpma işlemine başlayalım. 1 çarpı 3, 3. 1 çarpı 1, 1. 1 çarpı 3, 3. 1 çarpı 1, 1. Buraya 3 geliyor. 1 artı 3, 4 ve son olarak 1 gelir. Elde ettiğimiz çarpım veyahut da toplam ifadelerindeki hiçbir sayı tabandan büyük veyahut da eşit olmadığı için normal çarpma işlemi yapmış olduk. Bu da bize x'in sonucunu verir. X'in değeri 143'e eşittir.